Gelecek olan hayır duadır. O yüzden de Tanrı'dan aldığınız, o kucağınıza aldığınız hayır duayı pişman olmayın ki o hayır duayı tekrar şeytanın kucağına bırakmayasınız. Amin. Evet, şimdi geldik konumuza. Ne demiştik? Dedik ki Ferisiler, Sadukiler, din bilginleri veya kahinler hepsi aynı adam. Bunlar İsa'yı hangi gerekçeyle tutuklamışlardır? Evet. Bugüne kadar olan söylemlerde şu sebepten dolayı tutuklamışlardı İsa'yı. Böyle söylüyorlar. Böyle dinledik, böyle duyduk. Hatta videolarda var. Diyorlar ki efendim işte İsa onların yaptıklarına karşı geliyordu. Yani İsa onların yaptıklarını doğru bulmuyordu. O yüzden onlar İsa'yı kıskandılar, tutukladı, tutukladılar. Herkes böyle biliyor. Aslında böyle değil, yanlış. Böyle değil yani. Yanlış. Yani onlar yalancıydı, İsa doğrucuydu. İsa'yı ondan tutukladılar. Hayır efendim, yanlış. Bu, bu sebep, sebep bu değil yani. Yani İsa onların düşünce ve fikirlerine karşı geldi. Onları eleştirdi. O yüzden tutukladılar. Hayır efendim, yanlış. Değil. O yüzden değil. Şimdi göreceğiz. Ben değil. Tanrı söyleyecek. Yani göreceğiz. İsa'yı niye tutuklamışlar? Hangi gerekçeyle? Ama bundan önce bundan önce size e, bundan önce derken yani hangi sebepten dolayı tutuklamışlar onu söylemeden önce ben size iki tane yer okumak istiyorum. Bu iki yeri okuyacağım. Bu iki yeri okuduktan sonra arkadaşlar siz bu iki yeri aklınıza tutun, tamam mı? Sonra ben konuyu anlatmaya başladığımda siz zaten bu iki yeri hatırlayacaksınız ve ondan sonra da diğer konularla birleştireceksiniz. Anladınız mı? Evet. Şimdi biz bu konularla alakalı olan ayetleri öncelikle bir söyleyeyim, yazdırayım arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi size ilk okuyacağım yer, ilk okuyacağım yeri söylüyorum. Matta'nın on birinci bölümü, pardon, e, Yuhanna'nın on birinci bölümü, özür dileyerek söylüyorum. Yuhanna'nın on birinci bölümü on yedinci ayetten elli yedinci ayete kadar olan kısım. İlk okuyacağım yer burası. Daha sonra yine Yuhanna on sekizinci bölüm yirmi sekizden kırka kadar olan yer. Yani e, ilk okuyacağımız yer neresiydi? İlk e, okuyacağımız yer Yuhanna on birinci bölüm on yediden elli yediye kadar olan kısım. İkinci okuyacağımız yerse Yuhanna'nın on sekizinci bölümü yirmi sekizden kırka kadar olan yer. Evet. Şimdi gelelim diğer ayetleri söyleyeyim. Bunları da yazın ki e, yazamazsanız dediğim gibi videolardan tekrardan görürsünüz. Ve e, O zaman e, yazdıktan sonra bunları daha sonra okursunuz. Evet. Ama ben anlatırken zaten siz kitabı okuduğunuz için bunların hepsi sizin kulağınızda çağrışım yapacak. Evet, devam edelim. Ne dedik? Ee, Yuhanna tekrar onuncu bölüm yirmi ikiden kırk ikiye kadar. onuncu bölüm yirmi ikiden kırk ikiye kadar. Levililer yirmi dördüncü bölüm on altıncı ayet. Evet. Ve Matta on ikinci bölüm birden on dörde kadar. Evet. Ve Mısır'dan çıkış yirminci bölüm onuncu ayet. Yine Mısır'dan çıkış, çıkış kitabı diyorlar. Evet, otuz birinci bölüm on dördüncü ayet. Ve diğer ayete gelelim. Tekrar yine Matta dokuzuncu bölüm birden sekize kadar. Evet, Matta dokuzuncu bölüm birden sekize kadar. Ve yine Levililer yirmi üçüncü bölüm yirmi altıdan otuz ikiye kadar. Evet. Ve yine Levililer dördüncü bölüm yirmi yediden otuz beşe kadar. Evet arkadaşlar, bu yerlerin hepsini baktık, gördük değil mi? Şimdi bunların hepsini şimdi yazamadıysanız bile, ki yazamayabilirsiniz, normaldir. Ee, daha sonra videodan tekrarını göreceksiniz. Ama ben zaten buradan okurken bir kere daha söylediğimde belki o zaman yazma imkanınız olabilir. Evet, şimdi ne demiştim? Dedim ki size öncelikle bir yer okuyacağım. Sanki konuyla hiç alakası yokmuş gibi gözükecek ama aslında anahtar yer. Yani kilit noktası orası. Açar diyorlar Azerbaycanlılar. Evet, asıl yer orası. Evet arkadaşlar, ne dedik? Yuhanna on birinci bölüm on yediden elli yediye kadar olan kısım. Evet, şimdi biz tek, şimdi oraya bakalım, okumaya başlayalım. Evet, Yuhanna on birinci bölüm on yediden ne